Efendimiz Aleyhisselatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş. El keyyisu men, akıllı kimse o kişidir ki dane nefse, nefsine hakim olan ve amile lima ba'del mevt, ve ölümden sonrası için çalışandır. Vel acizu men, aciz de o kimsedir ki etba nefsehu hevaha, nefsini hevasına tabi kılar. Yani nefsi ne istiyorsa onu yapar ve temenna alallah, Allah'a karşı da temennide bulunur. Yani devamlı günah işlemesine rağmen Allah'ın affedeceğini ve cennete gideceğini zanneder. Birçok kişiye akıllı ve aciz kimdir diye sorsanız herhalde şöyle derler. Akıllı, iyi bir işi veya maaşı olan, çok para kazanan ve yüksek makamlara gelen kişidir. Aciz de parası pulu olmayıp fakirlik içinde yaşayandır. Evet, ehli dünyanın akıllı ve aciz tanımı budur. Ancak Efendimiz Aleyhisselatu vesselam akıllıyı ve acizi böyle tanımlamıyor. Diyor ki akıllı nefsine hakim olan ve ölümden sonrası için çalışandır. Aciz de nefsini hevasına tabi kılan, yani günahlara dalıp hevasının peşinden koşan, bundan sonra da Allah'tan cenneti bekleyendir. Kardeşlerim, acaba biz akıllı mıyız yoksa aciz mi? Herkes kendi cevabını kendisi versin.